Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de bu görmüş olduğunuz yaprak motifi çalışacağız birlikte. Bu şekilde göstermiş olalım. Ben koton akrilik karışımı iplerimi kullanacağım ve yine ona uygun 3 milimde tığımla öreceğim. Şöyle önce bu yaprak kısmını yapacağız. Ben size videonun sonunda ölçülerini ne kadar kaç santim olduğunu belirteceğim. Çünkü şöyle bir şey. Şu ilk kare formunu verdiğimizde ne kadar kaç santim? Bir sonraki sıra yapıp yapmamak size kalmış bir şey. Yani yapacağınız ölçülerde projelerin ölçülerine göre değerlendirebilirsiniz. Şunu ilk olarak belirtmek istiyorum. Yaprak kısmını yaptıktan sonra ve şu kare formuna getirdikten sonra aynı bunun gibi 1, 2, 3 motif daha birleştirip, yani 4 tane motifi bir araya getirince de yeni bir motif elde edilerek böyle battaniyeler, hatta çantalar, hırkalar yine yapılabiliyor. Onu da belirtmek isterim. Ben birleştirme videosunu başka bir video var. Onu da aşağıda açıklama kısmına linkini eklerim. Oradan bakıp motiflerinizi birleştirebilirsiniz. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken şey zincir çekerek başlıyoruz. Şimdi ilk bir tane şöyle bir tane şey yapacağız. Kilit yapıyoruz. Bu şekilde bunu kilitledim artık ipimi. 12 adet zincir çekiyorum. Yavaşça çekeyim herkes. Biraz da böyle çok sıkmadan içine rahat girebileceğimiz şekilde zincir yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve son 12. 12 tane 12 adet zincirimizi yaptıktan sonra bakın burada döneceğiz. Artık zincirlerin içinde çalışacağız. İlk olarak bu bizim bir tane zincirimizi atlıyorum. İkincisine gelip bir tane sık iğne yapıyorum. Evet, bu şekilde sık iğnemi yaptım ilk olarak. Sonra başına alıyorum. Bir sonraki zincirin içine gelip bir adet tekli trabzan yapacağım. Yani ne yapacağım? Bu üç ilmeği birden yapacağım, geçireceğim. Sonra başını aldım. Sonrakine ikili trabzan yapacağım. Sonraki zincirin içine. Orası neresi? Orası da şurası. Bakın pardon, ben şöyle içine geldim. 2 çıktım ve 2 çıktım. Gördüğünüz üzere sıralama bu. Başına bu defa 2 defa yaptım.
Ve bundan sonraki zincirin içine de, şu gördüğümüz zincirin içine de üçlü trabzan yapıyoruz. 2 çıktım, 2 çıktım, 2 tanesini çıktım bakın. Sonra yine 2 defa başına aldım. Bu üçlü trabzandan toplamda 5 adet olacak. Hemen bir sonraki zincirin içine geliyorum. Şöyle çıktım arkadan. 2 çıktım, 2 çıktım ve 2 çıktım. Bu ikincisi oldu. 3 tane daha yapacağım. Üçlü trabzan. Hemen hep sonraki zincirlerde çalışıyorum. Pardon. 1, 2 ve 3. 2 tane başına aldım. Bu dördüncüsü. Bir sonraki zincir. 2 tanesinden geçirirseniz daha sağlam bir görüntü durur. Bu dörttü. 2 tane başına aldım. Bir sonrakine geldim. 1, 2, 3. Evet, bu şekilde 5 tane üçlü trabzanımı yan yana yapmış oldum. Şimdi başına alıyorum. Buradaki azaltmayı, arttırmayı burada azaltarak ilerleyeceğiz. Bir sonraki zincire geleceğim. İkili trabzan yapıyorum. Pardon, giremedim. Burada bir ikili trabzan yaptım. Başına aldım. Sonrakine tekli trabzan yapıyorum. Hepsini bakın birden çektim. Yani bir arttırıp bir azaltarak yaprak formunu veriyoruz. Şimdi bir tane burada zincirim kaldı. Onun içine de başına almadan bir tane sık iğne yapıyorum ilk olarak. Evet, sık iğnemi yaptım. Şimdi dönmem gerekiyor. Artık bu tarafta, şu kısımda çalışacağız. Aynı yere, aynı zincirin içine bir tane daha sık iğne yapıyorum. Yine aynı bakın zincirin içine bir sık iğne daha yapıyorum. Toplamda aynı zincirin içine 3 tane sık iğne yaptım. Sonra başına alıyorum. Devam ediyorum. Şimdi karşılık gelen, bakın buraya tekli trabzan yapmıştık. Karşısındaki zincirin yine içine, yani aynı zincirin içine bir tekli trabzan yapıyorum. Yaptım. Başına aldım. Sonraki zincirin yine içine bir ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde iki defa başına aldım. Sonraki zincirin içine bu sefer üçlü trabzan yapıyorum.
1, 2 ve 3. Tekrar aynı karşılığında ne varsa ben ipimi de bu şekilde içine alarak ilerliyorum. Bir sonrakine yine üçlü. İki tanesini yaptık. Toplam 3 tane kaldı geriye. Yine yapıyorum bir sonrakine üçlü trabzan. İki tane başını aldım. Bir sonrakine geldim. Yine bakın aynı işlemi yaptım. Tekrar iki defa başını aldım. En son neresi? En sonuncu üçlü trabzanın bu da. 1, 2 ve 3. Bunu yaptıktan sonra başına alıyorum. Sonraki zincirin içine girip bir ikili trabzan yapıyorum. Burada büyütmüştüm. Burada da küçültüyorum artık. Başını aldım. Sonraki zincirin içine de yine bir tekli trabzan yapıyorum. Hepsini çıkarak. Bir tane zincirim kaldı. Buraya biliyorsunuz ki bir tane sık iğneyi yapmıştık zaten. Şimdi ben içine iki tane daha yapacağım. Toplamda 3 adet sık iğneye tamamlamış olacağız. Bir yaptım. Aynı yere 2 yaptım. Ve bakın yaprağımız da oluştu. Tamamlanmış oldu. Şimdi bu ilk yaptığımız sık iğnenin içine giriyorum tepesine. Ve bakın kaydırıyorum. Kaydırıp da ne yapacağım? Bir zincir çekip burada ipimi kesiyorum. Böyle yaprağımı oluşturdum. Yine krem kısmından ben de devam etmiş olacağım. Şöyle bir tane zincirimi yapıyorum ilk olarak. Başına aldım. Burada bakın şöyle devam edelim ya da ip bize engel olmasın, onu sonda anlatırım. Şimdi biz ne yapmıştık? Bu köşeye 3 tane sık iğne yaptık. Yanına da iki tekli trabzan yaptık. İşte o tekli trabzanın üzerine ben de bir tekli trabzan yapacağım. Bakın çıktım. Şöyle tekli trabzanımı yaptım ilk olarak. Şimdi bakın şuradayız. Bu tekli trabzanı şuraya yaptıktan sonra yanına 3 adet ikili trabzan yapacağım. Bir sonraki boşluğa batıp bir ikili trabzan yaptım. Sonra tekrar bir ikili trabzan yanına şöyle, sonra tekrardan bir ikili trabzan yanına. Şimdi burası önemli bir noktası. İki defa başına alıyorum. Aynı noktaya, aynı boşluğun içine iki tane üçlü trabzan, bakın üçlü çıktım. Yine iki başına aldım. Aynı noktaya 1, 2 ve 3 kere de çıktım. Artık burada köşe formunu, yani ben burada köşe yapacağım. Burada 3 kere başına alıyorum. Bakın 2, Bu da 3. Aynı noktaya birincisini yapıyorum. 4 seferde çıkacağım. Dörtlü trabzan bakın. 2 çıktım, 2 çıktım ve 2 çıktım. Daha da uzattım trabzanımı. Burada köşe olacak demiştim. 1, 2 zincir, 1, 2. Bakın 3 tane başına aldım. Tekrar aynı noktaya geliyorum ve bir dörtlü trabzan yapacağım. 2 çıktım, 3 çıktım ve 4 çıktım. Uzadık artık. Burada yine 2 defa başına alıp bir sonraki trabzanın içine üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Tekrar 2 defa başına aldım. Aynı noktaya gelip 1, 2 ve 3 yaptım. Sonra biliyorsunuz ki sıralamada şu var. 3 tane ikili trabzan yan yana. 1, yine aşağı iniyoruz. 2, şöyle yapalım. Bu da üçüncüsü. Burada ne yapacaktım? 3 tane ikili trabzandan sonra bir tane tekli trabzanım vardı. Onu yapıyorum. Ve şu gördüğünüz yerde bakın tek bir köşe, yani orada bir sık iğnem vardı benim. O sık iğneye de başına alıyorum. 2 tane şu noktaya ikili trabzan yapıyorum. Bir tane yaptım. Aynı noktaya tekrar bir tane daha yaptım. Yani şöyle göstereyim. Şuradayız bakın. Burası da köşe ama burada sadece bir tane zincir yapıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra şöyle ileri alalım. Başına aldım. Yine bakın aynı sık iğnenin içine iki tane daha yapacağım ikili trabzan. Bu bir, bu da ikincisi. Evet, bu da ikinci köşem oldu. Tekrar başına alıyorum. Bakın yine aynı düzlemi şuradan devam ettiriyorum. Başına aldım. Bir sonraki sık iğnenin, yani gördüğüm boşluğun içine bir, bakın tekli trabzan yaptım. Sonra 3 adet ikili trabzan, ipimi de içine aldım ben gördüğünüz üzere. Devam ediyorum. Tekrar bir ikili trabzan, tekrar bir ikili trabzan. Burada iki defa başına alıyorum. Aynı boşluğun içine üçlü trabzan yapıyorum. Yani bir sonrakine 1, 2 ve 3. Tekrar iki defa başına aldım. Aynı noktaya 2, 2, 2. Yani 3 kere de çıkıp üçlü trabzanlarımı yaptım. Şimdi ben üçüncü köşeme geldim ama 3 defa başına alıyorum ve o boşluğa bir sonrakine geliyorum.
2, 2, 2, bakın 4 kere de çıkıp bir dörtlü trabzan yapıyorum. Üçüncü köşe dedim, 2 zincir çekiyorum. Yine 1, 2, 3 başına alıp aynı noktanın içine gelip 1, 2, 3 ve 4 kere de çıkıp dörtlü trabzanımı yapıyorum. 2 defa başına alıyorum. Bir sonrakine ne yapıyordum? Üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar 2 defa başına aldım. Aynı noktaya gelip bir üçlü trabzan daha yaptım. Pardon. Yani ilk görüntümüz bu. Yani kare formunu veriyoruz artık biz yaprağımıza. Bunu yaptıktan sonra ne demiştik? Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine tekrar bir ikili trabzan yapıyorum. Yine bir sonrakine ikili trabzan. Şöyle bakın. Sonra başına aldım. Sonrakine ne yapıyordum? Tekli trabzanımı yapıyordum. Neredeyiz bakın, tam olarak şuraya kadar gelmiş oldum. Burada şuraya başına aldım. Gördüğüm noktadaki sık iğneye geliyorum. İki tane ikili trabzanımı şöyle tam ortalayalım, yapıyorum. İki tane ikili trabzanı yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya gelip bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra artık bu köşemde bitti. İki trabzan, iki tane ikili trabzan, bir zincir ve iki tane ikili trabzan. Şimdi ilk gördüğüm, yani bu ilk yaptığımız tekli trabzana geliyorum. Kaydırma ile bağlıyorum ve kare formunu vermiş olduk. Şurada trabzan sayılarını sayabiliriz. Bu köşeden bu köşeye kadar 9 tane trabzan. Yine bakın 9 tane trabzan. Yine aynı şekilde 9 tane trabzan. Yani her gördüklerimiz, yani şu kenarlarda 9 adet trabzan saymış olacaksınız. Eşit olacak, yani tam bir kare formunu vermiş olacağız. Üst sıraya geçerken de 1, 2, 3 zincir yapıyoruz trabzan yerine. Bir sonrakine gelip bir ikili trabzan yapıyorum. Yine bir sonrakine ikili trabzan, bir sonrakine ikili trabzan yapıyorum.
Her gördüğüm trabzanları artık trabzanlar yaparak ilerleyip köşe deliğimde 2 tane ikili trabzan yapıyorum ilk olarak. 1 ve 2 bakın. Bunu yaptıktan sonra 1, 2 zincir çekiyorum ve köşede yine aynı yere 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir sonrakine bir ikili trabzan yapıyorum. Aynı işlemleri yine bakın, bu bir zincirli köşede sadece bir tane trabzan yapılacak ve iki zincir yine sadece burada bir sayı değişecek, bir zincir olacak. Bu sıradan bu sıraya 3, 6, 9, 12 tane zincir, pardon trabzan olacak. 3, 6, 9 yine 12 tane trabzan olacak. Altta 9 olan üstte artmış olarak 12'ye çıkmış olacak. Bu boyutlarda da yapabilirsiniz. Dediğim gibi, ya da şu boyutta yapıp 4 tanesini bir araya getirip, hani şu şekilde bir araya getirip bir motif daha 4 tanesinden elde edebilirsiniz. Bu şekilde. Ben size santimini de vermek istiyorum motifimin. Şöyle 7-7,5 santim kadar bir motif elde ediyorsunuz. Birçok projenizde dediğim gibi kullanabilirsiniz. Mevsimine de uygun, sonbahar mevsimindeyiz. Bu şekilde benim anlatacaklarım. Sonraki videolarımda, projelerde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.